Merhaba. Ee, Mekansal Çalışmalar Sempozyumu iki sebeple bana önemli geliyor. Bunlardan birincisi, lisansüstü çalışmaların artık çok daha açık mecralarda geliştirilip tartışılması gerektiğini düşünüyorum uzun zamandır. Bunun böyle sadece yazarıyla, araştırmacıyla, danışmanın arasında kalan bir çalışma olmaması gerektiğini, bunun bütün kamuoyunun gözü önünde yürüyen bir iş olması gerektiğini düşünüyorum. O yüzden lisansüstü çalışmaların sunulduğu ve tartışıldığı ortamları gördükçe de mutlu oluyorum, heyecanlanıyorum ve bu sürece bölüm olarak da katkı sunabildiğimiz için mutluyum, mesudum. İkincisi, şehir ve bölge planlama bölümlerine, bölümlerinin artık şehir ve bölge planlama meslek alanıyla yetinemediğini net bir şekilde görüyoruz. Hani bunu uzun süredir tartışıyorduk zaten, interdisiplinerlik bir bilim alanı olmak olmamak üzerinden. Artık geldiğimiz nokta itibariyle bu tartışmaları bırakmak gerektiğini düşünüyorum. Çünkü şehir ve bölge planlama bölümü bölümlerinde önemli bir kesimin aslında genel anlamda mekansal çalışmalar diyebileceğimiz işlerle uğraştığını, müdahaleden bağımsız, yani planlamadan, tasarımdan vesaireden bağımsız mekanı anlamaya yönelik işler yaptığını, bu mekan ölçeklerinin çok farklı olabildiğini görüyoruz. Hani bunu isimlendirme yönünde bir adım atıldığı için de mutluyum. Sempozyumun adının mekansal çalışmalar olması babında. Küçük bir müjde de vereyim. Bölümümüzde Mekansal Çalışmalar isimli bir yüksek lisans programı oluşturma hazırlıkları artık son safhasına geldi. Başvurusu yapılmak üzere. Sempozyumu organize eden, akıl eden, organize eden, buna emek eden herkese çok teşekkürler. Şimdiden ellerinize sağlık. Sunum yapacak arkadaşlara başarılar diliyorum. Görüşmek üzere.